Galatasaray bugün iyi oynamadı. Galatasaray bugün
Tat vermedi.
şanslıydı. Nasıl?
Tat vermedi.
Tat vermedi. Tatlı değildi, bana göre tuzluydu. Şimdi rakibin seni Hatay'da 2-1 yenmiş, 3 puan almış. Öyle bir hırslı çıkman lazım ki, öyle bir arzulu çıkman lazım ki bu Hatayspor'a en az 3 tane atman lazım. Atabilir misin? Evet ama bu futbolla değil. Bu futbolla atamazsın kardeşim.
Evet. Çok zorlandığı zamanlar oldu.
Her şey ortada. Çok çok zorlandın.
Kral ikinci yarı
Nasıl zorlanıyorsun? Çünkü forvetleri hakikaten çok süratli. Çok çok süratli. Bizim Nelson da çok süratli olmadığına göre, çabuk olmadığına göre.
Abdülkerim oynadı bugün.
Abdülkerim de öyle.
Sağ tarafta ben yine
Barış Alper'i oynatıyorsun ama hücum gücü azalıyor Yücel. İster istemez mecbur kalıyor.
evet, o
Kaan oynatamıyor çünkü Kaan ağır. Kaan
Kaan'ı işte soktu. İkinci yarıda bir tek duran toptan Mertens'in yaptığı net pozisyonu evet, kötü vuruş yaptı.
kafasını uzatıp vuramadı. Altı pastan, altı pastan gözünü kapatıp açını kaleye doğru yapacak.
Bunları gol yapmak lazım.
Top gelir çarpar gol olurdu. Bak gelir çarpar gol olurdu. Sen niye bir de böyle şunu yapıyorsun? Yaptığın zaman avuta gider. Evet. Çünkü ayarını yapmadın. Topa gelecek gelişini, duruşunu yapmadın ki. Yapmazsan avuta atarsın. Dursan bile bak iddia ediyorum o pozisyonda top çarpsa inan bana gol olur. Ama sen avuta attın.
Şimdi istatistiklere baktığımızda toplu oynama %58'e 42 Galatasaray. Toplam şut 19'a 9. İsabetli şut. Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. İyi pas değil, iyi gol. Yani burada da iki tane kaleyi tutan şutu var Galatasaray'ın. Hatay'ın
Toplam kaç gol şut atmış Yücel Galatasaray?
19'da 2 tane.
19'da 2.
Evet.
Ya böyle bir Yücel bak 19'dan bahsediyorsun ya.
Rakip 9'da 2.
Ya bu kadar mı avuta atan olur? Bu kadar mı?
Orta 24'e 16.
Yani
24 tane orta yapmış.
vallahi istatistikler
Faul 17'ye 8. Offside'ı düşen tarafta.
Yücel vallahi bir şey söyleyebilir miyim? Bu istatistiklere göre Galatasaray 3-4-0 fark olmalıydı. Demek ki bu şutlar 19'da 2 olduğuna göre nereye vuruyorsunuz beyler? Dağlara, taşlara, kornerlere, avutlara.
Birini Abdülkerim, birini de Kaan Kral.
Nasıl olacak bu?
İkisi de defans ağırlıklı oyuncular yakaladılar o pozisyonları.
Evet yani iki pozisyonda onların pozisyonu. Nerede Hakip? Nerede Zaha? Nerede bunlar Yücel? Ya sen ceza alanının içine kalabalıklaştıracaksın. Gelen ortalarda hep Icardi vuramayacak. Icardi'nin yanında zaten iki tane, üç tane bekçi var arkadaşlar. Siz gelip aradan kafayı vuracaksın, voley vuracaksın, şut atacaksın uzaktan. Ben bunların hiçbirini göremedim bu akşam. Galatasaray ne oynadı, ne yaptı hiç anlamış değilim. Anlayan varsa anlatsın. Ben futbol adına söylüyorum.
Kral.
Ben böyle bir şey görmedim ama şanslı niye 1-0 kazandı. 3 puan aldı cepte. Yarın akşamki Fenerbahçe maçına bakacağım.
Ama bir sonraki maç Alanya'yla. Kolay bir maç değil ki.
Alanya'da.
Evet, Alanya'da maç. Çok zor bir maç.
Yok, zor değil be Yücel.
Zor değil mi diyorsun?
Değil, değil, değil. Alanyaspor geçen senelerdeki gücünde değil. Galatasaray gereğini yapar. Galatasaray hangi maçta derlerse maçtan önce zor maç, Galatasaray o maçı çok rahat alıyor.